Aa, bebek Niloya neden ağlıyorsun sen kızım? Geçmişsin burada. Şuraya bakar mısın, gözyaşlarına ne olmuş öyle her yere gelmiş. Çok uykum geldi. Annemi bulamıyorum. Annemin beni sallaması lazım. Hay Allah Niloyacığım. Anneni mi kaybettin sen? Gel beraber bulalım anneni. Hadi. Ah Niloyacığım, neden sen bana haber vermedin? Ben bulurdum senin anneni. Gel bakalım içeriye mi gitmiş? Hu hu, bebek Niloya'nın annesi. Defne, Damla, bebek Niloya'nın annesini gördünüz mü? Bebek Niloya çok ağlıyor, bakar mısınız? Nerede bunun annesi? Uykusu gelmiş. Hay Allah ya. Genelde şu arkaya saklanıyor. Durun. Şuraya bakacağım, orada mı? Büyük Niloya, anne Niloya neredesin? Orada yok. Damla nerede büyük Niloya, anne Niloya? Kapının arkasına bakalım. Kapıyı açma bakalım, arkaya mı saklanmış?
Kertenkele nerede?
Aa, <laughs> kertenkele de gelmiş. Hadi hep beraber büyük Niloya'yı arıyoruz. Odaya mı girdi acaba? Kertenkele düştü.
Geldi.
Nerede bu kertenkele? Bebek Niloya'nın annesi nerede? Kedi çocuk, KNF, gördünüz mü bebek Niloya'nın annesini? Hay Allah ya. Nerede ki bu anne? Ayşe bebek. Büyük Niloya'yı gördün mü? Hayır, görmedim. Nerede Niloya'nın annesi?
Uyumuş ya burada.
Aa, ama bir saniye çocuklar. Burada iki tane Niloya var. Hangisi bebek Niloya'nın annesi? Bir bakalım. Annesini tanır belki bu.
Bebek.
Niloya'cığım, bebek Niloya'cığım.
Bu annesi.
O mu annesi? Ama sen bilemezsin. Bebek Niloya bilir bunu. Bebek Niloya hangisiydi senin annen? Hadi tanı bakalım.
Benim, benim.
Aa.
Annesi benim. Hayır, benim, benim. Annesi benim.
Kafamız karıştı bebek Niloya.
Hayır, benim, benim, benim. Benim. Annesi benim.
Hayır, benim annesi benim.
Aa, anneler karıştı. İnanamıyorum. Bebek Niloya nasıl tanıyacağız anneni? Benim annemin yüzünde çiller vardı. Biliyorum. Öyle mi? Hadi bakalım hangisinin yüzünde çiller var?
Bunun yüzünde çiller.
Ah, bulduk bulduk. Gel gel al yavrunu. Neredesin sen, saatlerdir arıyoruz arıyoruz. Gelmiş burada ikiz kardeşinle beraber yatmışsın. Şuraya bak. Senin çocuğun burada seni bekliyor. Sallayıp uyutman lazım. Mutfaklardan bulduk biz onu. Hadi bakalım uzat ayaklarını. Hadi bakalım. Anne Niloya. Çocuğunu ağlattın. Şimdi susturma zamanı. E, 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 e. Pş, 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 pş.
Anne ben süt istiyorum. Süt süt. İstiyorum ya.
Süt nerede? Süt.
Süt mü? Aa, dur bekle. Hemen sana süt getirelim. Nerede süt? Bebek Niloya'cığım bak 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 sütünü buldum. Hadi bakalım. Sütünü içtikten sonra hemen uyuyacaksın, tamam mı?
Ama ben bayı süt istiyorum.
Hayır, bunun içinde bal var. Ben zaten bal kattım. Niloya'cığım buna ben bal koydum. Bak rengi koyu olduğu için belli olmuyor. Aç ağzını bakayım.
Hayır açmayacağım, bal koy. Ben bağlı süt içeceğim.
Bal mı koyayım? Ama var bunun içinde.
Hayır.
Aç bakalım ağzını. Hadi. Güzel mi? Beğendin mi?
Hiç beğenmedim ben bunu.
Aa, neden? Bal da koymuştum halbuki içine. Dur ben biraz da ben içireceğim. Belki ben içirdiğim için, sen içirdiğin için beğenmemiş olabilir. Bak şimdi beğenmiş, gördün mü? Bekle yeniden sallasın annesi onu. Tamam yeter işte, boğulur boğulur. Çek onu.
Kustu üstüne.
Kustu mu neresi? <laughs> Hadi bakalım tekrar uyu.
Ben yemek istemiyorum bir şey.
Hayır, uyku zamanı geldi. Saat 9 oldu. Ben yatağa girmeli. Tekrar salla bakalım. Sessiz olun. Sessiz olun, uyudu. Ver onu bana, sakın ses yapmayın. Ses yapmayın, şu alt kata koy. Üst kattan düşer. Evet bebek Niloya, yat bakalım buraya. Gözlerini kapatalım. Şöyle alalım yoksa boğulacaksın. Hadi bakalım kapat gözlerini. Şimdi uyku zamanı, bak üstünü de örttük. Sen burada uyu. Ben şimdi annene biraz kızacağım. Seni bırakıp nereye gitmiş diye. Ah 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 anne Niloya. Kızını bırakıp gitmişsin. Kızın ne kadar ağladı. Kenarda köşede buldum. Bir de beni kardeşinle kandırıyorsun. Diğer Niloya senin ikiz kardeşin galiba. Çillerinden tanıdı çocuğun seni. Tamam mı? Bundan sonra anneyi kandırmak yok. Hadi bakalım. Görüşürüz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Sürpriz. Elimde bir poşet dolusu çikolata var, hem de fındıklı. Bunları götürelim Niloya ve arkadaşlarına verelim. Hadi bakalım. Hu hu çocuklar, size çikolata getirdim. Neredesiniz? Aa, bunlar da kim böyle? Bütün çocuklar arkasını dönmüş. İnanamıyorum, bu çocuklar neden böyle küsmüş ki? Aa, yeşil şapkalı bir çocuk, kırmızı elbiseli bir çocuk. Şurada da mor elbiseli. Bir tane sarı kafaya benzeyen bir şey. Hay Allah çocuklar. Şarkı söyleyerek saymaya başlayalım. Belki o zaman dönerler, tamam mı? Hadi bakalım. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum. Mor elbiseli kız çıktı. Bakalım arkasından kim çıkacak? Gel buraya. Dön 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 dön.
Ah! Damla'nın örgülü bebeğiymiş bu. Neden küstün bize? Aa, çocuklar örgülü arkasında kuş saklıyormuş meğerse. Hadi diğerlerine de bakalım. Sen şöyle düz bir şekilde bize bak, tamam mı? Hadi yeniden sayalım arkadaşlarını. Sen burada otur örgülü. Şimdi diğer arkadaşlarına bakalım arkasında ne var, tamam mı? Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum. Kırmızı elbiseli kız çıktı. Gel bakalım sen kimsin? Hadi dön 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 dön. Ah, Niloya. Sen de mi saklandın? Niye küstün ki bize böyle? Sen arkanda ne saklıyorsun? Aa, çocuklar Niloya da arkasında bebek saklıyormuş. Gördünüz mü? Hadi sen de geç bakalım örgülünün yanına. Siz burada oturun. Ben şimdi diğer arkadaşlarınıza bakacağım. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum. Aa, kanatları olan bir şey. Gel dön bakalım. Dön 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 dön. Aa, arı vız vız. Sen ne yapıyorsun böyle? Arkana dönmüşsün sen de diğerleri gibi. Senin arkanda ne var? İnanamıyorum çocuklar. Arı vız vız da arkasında minik arı saklıyormuş. Ah seni gidi yaramaz seni. Geç bakalım arkadaşlarının yanına. Siz şimdi üçünüz beni burada bekleyin. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum. Bir tane saçları turuncu olan bir bebek galiba. Hemen elbisesini düzeltelim. Çevirelim bakalım bu kimmiş? Dön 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 dön. Aa, bu Damla'nın ağlayan bebeği değil mi? Kendi kendine konuşan. Gözlerini açar mısın? Acıktın mı? Seni gidi yaramaz seni. Sen de arkana dönmüşsün. İnanmıyorum. Ağlayan bebek de arkasında çikolata saklıyormuş. Açtın mı gözlerini? Yaramaz kız seni. Tamam, çikolatanı vereceğim ama önce yemek zamanı. Geç bakalım arkadaşlarının yanına. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum. Ah, mavi bir şey. Bakalım önün dönsün. Kim çıkacak buradan? Dön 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 dön. Aa, Kaan Efe'nin maymuşu bu. Sen arkanda ne saklıyorsun? Söylemem, çok gizli. Nasıl gizli? Şaka yaptın değil mi? Gel beraber bakalım. Ne var senin arkanda? Aa, çocuklar, maymuş da burada muz saklıyormuş meğerse. Seni gidi yaramaz. Geç bakalım arkadaşların yanına.
Son 3 kişimiz kaldı. Hadi sayalım bakalım kimdeymiş sıra. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum. Aa, mavi pantolonlu çocuk. Sen kimsin? Gel dön bakalım. Dön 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 dön. Aa, Pepe sen miydin? Ben seni nasıl tanımadım? Halbuki mavi şapkandan tanımam gerekiyordu. Sen arkanda ne saklıyorsun? Hadi gel bakalım. İnanmıyorum. Pepe de arkasında minicik bir kedi saklıyormuş. Yaramaz Pepe. Seni gidi yaramaz Pepe. Geç bakalım arkadaşlarının yanına. Evet, burada iki kişi kaldı. Hadi gelin bakalım. Şimdi sıra kimdeymiş? Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum. Ah! Yeşil şapkalı, turuncu pantolonlu, mavi kazaklı bir tane çocuk var. Bu kim acaba? Gel dön bakalım. Dön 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 dön. Aa, Mete, sen de mi buradaydın? Arkanı döndüm, biz hiç tanımadık seni. Sen ne saklıyorsun arkanda? İnanamıyorum çocuklar. Mete de arkasında köpek saklıyormuş. Seni gidi yaramaz Mete. Ben de diyorum niye bunun sesi çıkmıyor. Hadi sen de geç bakalım diğerlerinin yanına. Tamam mı? Evet. Son olarak bu sarı kafaya benzeyen bir yastık gibi bir şey var. Şimdi bunu çevirelim bakalım. Arkasında ne varmış? Hoppa. Aa, emoji yastığıymış bu. Merhaba. Sen arkanda ne saklıyorsun? İnanamıyorum çocuklar. Emoji yastığı da kendi kafasının altında minik minik emojiler saklıyormuş meğerse. Seni gidi yaramaz emoji yastığı. Hadi geç bakalım arkadaşlarının yanına. Gördünüz mü çocuklar? Arkasını dönerek oturan maymuş, ağlayan bebek, arı vız vız, Pepe, Mete, Niloya, örgülü ve emoji yastığıymış. Bizi kandırmışlar. Ben şimdi çikolatayı bunlara nasıl vereyim? Arkalarında farklı farklı şeyler saklamışlar. Neyse, hadi görüşürüz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.